YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Havit markasının geliştirmiş olduğu Havit PJ216 Pro model isimli projeksiyon modeline yakından bakacağız. Gerçek 1080p çözünürlük, yarı otomatik fokus desteğiyle birlikte öne çıkan bu ürün neler sunuyormuş? Gelin yakından bakalım. Ürün detaylarını geçmeden önce sizlerden ufak bir destek talebim olacak. YouTube kanalı her geçen gün büyümeye devam ediyor. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ve eğer bu elimde görmüş olduğunuz güzel projeksiyonu satın almak isterseniz satın alma linkini açıklama ve yorumlar kısmına bırakacağım. Oradan giderek bu ürünü sizler de satın alabilirsiniz. Ürünün fiyatı düşmüş. Bu fiyat bandında kesinlikle alınabilecek bir kıvamda, haberiniz olsun. Kutu içeriği kısmına geldiğimizde ise kutudan ürünün kendisi, güç kablosu, kumandası, kullanım kılavuzu, HDMI kablosu ve analog kablo çıkıyor. Ürünün kutu içeriğinin oldukça dolu dolu olduğunu söyleyebilirim. Ürün genel olarak şöyle görmüş olduğunuz şekilde siyah renginde. Tasarıma dikkat çeken noktalardan bir tanesi önde görmüş olduğunuz bu havalandırma ızgaraları. Burada karşımıza bunlar çıkıyor. Ek olarak burada bir sensör görüyorsunuz. Bu sensörde fokus kısmındaki ayarlamamızı sağlayan sensörlerden bir tanesi, haberiniz olsun. Ürünün arka tarafına geldiğimizde ise bizleri şöyle görmüş olduğunuz portlar karşılıyor. Bu portlar peki neler? Analog video girişi, ses girişi, iki tane USB girişi ve HDMI portu burada bizlerin karşısına çıkıyor. Ek olarak bu en sağ tarafta AR kısmını görüyorsunuz. Bu da kumandanın iletişiminin sağlandığı yer olarak dikkatimizi çekiyor. Ürünün alt tarafına geldiğimizde ise şöyle bir yapı bizleri karşılıyor. Bu tripod yuvası. Ürünü bir tripoda bağlayarak kullanmanızı sağlıyor. Ek olarak burada masa üstünde kullanım yaparsanız kauçuk ayaklar konumlandırılmış. Bunlar sayesinde de ürünün masada kaymaması sağlanıyor. Bilginiz olsun. Ürünün şöyle şu tarafına geldiğimizde ise burada güç girişi kısmını görüyoruz. Genel olarak sağ, sol ve alt kısım bu şekildeydi. Üst kısma geldiğimizde ise şöyle sizlere göstereyim. 3 tane dokunmatik düğmemiz var. Bunlar ne işe yarıyor? Ortadaki ürünü uyandırmamızı sağlıyor. Altındaki ve üstündeki ise yarı otomatik fokus kısmını özelleştirmemizi sağlıyor. Daha ince ayarlamalarla birlikte en net görüntüyü bizler kumanda dışında buradan da özelleştirebiliyoruz. Tasarımı genel olarak yorumlamak gerekirse sizlere şunu söyleyebilirim. Boyutları itibariyle taşınabilir bir ürün kendisi. Hani alın sırt çantanıza koyun ve istediğiniz yere götürün kıvamında olan bir ürün. Peki bu ürün bataryalı bir ürün mü? Hayır değil. Burada önemli bir kısım var. Buradan güce bağlamanız gerekiyor. Güce bağladıktan sonra ürünü kullanabiliyorsunuz. Tasarımı gayet hoş, modern görünüyor. Bunu sizlere söyleyeyim. Genel hatlarıyla birlikte de taşıması oldukça kolay. Farkındaysanız elimde de rahat rahat kontrol edebiliyorum. Tek elle bile çok rahat bir şekilde taşıyabiliyorum. Hani ben bunu alayım işte arkadaşlarla bir yerde buluştuğumuzda projeksiyonu çıkartayım, yansıtayım gibi bir düşünceniz varsa bu konuda aklınız rahat olabilir.
Performans kısmına geldiğimizde Havit PJ216 Pro modeli doğal olarak 1080p çözünürlüğü destekleyen bir projeksiyon. Bunu upscale ile yapmıyor. Aman karışmasın, net çözünürlüğü, gerçek çözünürlüğü bu. 4K içerik desteğini bulunduruyor. Bunu upscale ile birlikte bizlere sunuyor. Ve sizler bu ürünle birlikte maksimum 150 inç büyüklüğünde görüntüler elde edebiliyorsunuz. Parlaklık kısmında ise ürün 300 ANSI lümenle karşımıza çıkıyor. Yapmış olduğum kullanımlarda ürünün keşke daha da parlak olsaydı dediğim bir anı olmadı kullanım sırasında. Evet, daha iyisi olabilirdi, 350, 400 hatta daha yüksekleri de görebilirdik ama burada ne devreye giriyor? Fiyat devreye giriyor. Yapmış olduğum kullanımlarda eğer karanlık bir ortamda kullanımı yapıyorsam parlaklık konusunda herhangi bir sorunla karşılaşmadım açıkçası. Dışarıdan ışık alan bir ortamda kullandığınızda evet, parlaklık gerçek anlamda beklentinizi karşılayamayabilir. Ama burada önemli olan kısım zaten şu, bizler projeksiyonu genel olarak kullanım açısından bunu söylüyorum. Gece işte film izleyelim, sinema havası katalım gibi kullandığımızdan kaynaklı karanlık bir ortamda gayet parlak bir görüntüyle birlikte kullanımımızı gerçekleştirebiliyoruz. Hatta sizlere şunu söyleyeyim, ben projeksiyonu gerçekten uzak bir konuma koydum ve o şekilde kullanımımı gerçekleştirdim. Bu haliyle birlikte bana böyle hissettirdi. Projeksiyonu biraz daha yakınlaştırdığımda tabii ki daha parlak bir görüntüyle karşılaşıyorum. Ama burada 150 inçe kadar destekleyen bir büyüklükle karşılaştığımız için o seviyede gerçekten fena olmayan bir deneyimi bu fiyat bandına sunabiliyor. Peki netlik konusu ne durumda? Yani netlik konusunda köşelerde bir netlik bozulması var mı ya da başka bir sorun var mı? Hayır, yok. Neden böyle söylüyorum? Ürün genel olarak genel haliyle birlikte net bir ürün. Yani bazı projeksiyon modellerinde olan o köşelerdeki netliğin bozulma durumları çok büyük bir görüntüye geçmediğini sürece, hani ben mesela detay olarak göreceksiniz bu büyüklükte bir kullanım yaptım ve netlik konusunda benim dikkatimi çeken bir sorun olmadı. Zaten o bahsetmiş olduğum projeksiyon modellerinde köşede olan o netliğin bozulması zaten sizin dikkatinizi çekmiyor içerik tüketme tarafında ama merak ediyorsanız benim deneyimlerim netlik tarafında hiç fena değildi yani. Projeksiyon modellerinde en fazla merak edilen kısımlardan biri de hiç şüphesiz ki lamba ömrü. Bu ürün 40.000 saatlik bir lamba ömrüyle birlikte geliyor. Netlik kısmını biraz daha detaylandıracak olursak yarı otomatik fokus sistemi burada dediğim gibi mevcut. En güzel noktalarından biri yerimizden kalkmadan, projeksiyona dokunmadan kumanda üzerinden fokusu ayarlayabiliyor oluşumuz. Ek olarak dört köşe düzeltme özelliği de yine burada karşımıza çıkıyor. Yine yerimizden kalkmadan kumanda sayesinde ayarlar bölümü üzerinden dört köşeyi bizler kendi kullanımımıza göre özelleştirebiliyoruz. Burada tercih sizlere kalmış. Nasıl kullanmak istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Genelde projeksiyon aldığımızda ne yapardık? Netlik halkası bulunur. Biz gideriz projeksiyon oradan bununla oynarız. O şekilde ayarlarız. Bunda öyle bir şeye gerek yok. Hem üstünde bir Yarı otomatik fokus sistemi bulunuyor. Oradan ayarlayabiliyoruz. İstersek de kumanda üzerinden yerimizden kalkmadan kendi izlediğimiz açıda en iyi görünecek şekilde ayarlayabiliyoruz. Ve sizlerin en fazla merak ettiği kısımlardan biri de hiç şüphesiz ki şu. Ben bu ürünü aldım. Oyun konsoluna bağlayabilir miyim? Evet, bağlayabilirsin. Ben PlayStation 5'te bir deneyim gerçekleştirdim. Gecikme değeri de fena değil. Yani oyunlarda PES'te falan kullandığınızda o gecikme değeri hissedilmiyor. Hani gecikme değeri gerçekten fiyatı için iyi seviyede. Oyun konsolunu aldınız, işte taktınız, FIFA'ya girdiniz, arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirmek istiyorsunuz. Orada bir sorun olmayacaktır. Hani sizin dikkatinizi çekecek bir gecikme seviyesi karşınıza çıkmayacaktır. Ve projeksiyon modellerinde en fazla merak edilen kısımlardan bir diğeri de gürültü kısmı. Şimdi bizler projeksiyonları genel olarak evimizde şu anki koşullar için genel yorumlayacak olursak bir sinema deneyimi yaşayabilmek adına kullanıyoruz. Ve evimizin salonuna koyuyoruz, işte terasına koyuyoruz, o şekilde kullanıyoruz. Gürültü kısmı da burada önemli bir hale geliyor. Çünkü içerik tükettiğimiz zaman o gürültü o içeriği bastıracak mı? Bence önemli kısımlardan biri bu. Yapmış olduğum kullanımlarda projeksiyona yakın bir seviyedeydim. Evet, gürültüyü duyabiliyorsunuz ancak şöyle bir durum var. Sessiz bir ortamdayken. Sizler üründen bir parça açtığınızda bir müzik dinliyorsunuz diyelim ya da bir film açtığınızda ses seviyesi belli bir yükseklikte ise o arkadan gelen o fan sesi sizleri rahatsız etmiyor. Hatta bunun için de bir test gerçekleştirdim. Testi de ekranda görüyorsunuz zaten. Yapmış olduğum testteki ortaya çıkan desibel bu seviyede. Sıra geldi hoparlör kısmına. Şimdi bu ürün Android 9 işletim sistemi ile birlikte geliyor ve Bluetooth desteği tabii ki bulunuyor. Yani bizler istersek bunu aslında bir ses sistemi bağlayabiliyoruz. Zaten arkasında bununla alakalı bir port da konumlandırılmış. Ancak çok kişinin ses sistemine bağlamadan kendi hoparlörüyle birlikte kullanacağını da biliyoruz. Bu üründe 5 Watt gücünde bir hoparlör yapısı bulunuyor. 5 Watt'lık hoparlör, bence sizlere şunu söyleyeyim. Biz 3 arkadaş oturduk ve FIFA oynadık. Arka planda Spotify'dan PlayStation üzerinden müzik açtık. Herhangi bir şekilde ya ses biraz daha yüksek olsaydı iyi olur dediğimiz bir durum olmadı. Hani toplu tüketimlerde bile ses seviyesi gerçekten fena değil. Tabii burada projeksiyonu konumlandıracağınız alanda fazlasıyla önemli hale gelmiş oluyor. Projeksiyonun konumuna göre ses seviyesi tabii ki sizden daha da uzakta kalabilir. Burada da işte ses sistemi kısmını kullanabilirsiniz ama normal bir konumlandırma yaptığınızda ses yüksekliği gayet kabul edilebilir. Hatta bununla alakalı bir test gerçekleştirmiştim. Ona geçiş yapalım. Evet, testten sonra sıra geliyor projeksiyonun kendi menüsü hakkında konuşuyor. Bu üründe Android 9 işletim sistemi bulunuyor dediğim gibi ve projeksiyon içerisinde yapmış olduğunuz kullanımlarda ek bir şekilde bir cihaz bağlamak zorunda kalmıyorsunuz. Nasıl yani? Bir TV Box, bir TV Stick bağlayayım, o şekilde çalıştığım durumu söz konusu değil. Kendi içerisinde bir Android televizyon gibi bir arayüz var. YouTube'a, Netflix'e bu şekilde girebiliyorsunuz. Uygulamalara giriş yapabiliyorsunuz. Mağaza kısmına geldiğimizde bizlerin lisanslı olmayan Android televizyonlarda görmüş olduğu App Store bölümü karşımıza çıkıyor. Google Play Store değil, dikkatinizi çekmek istiyorum. Buradan uygulamaları indirebiliyoruz.
Bundan yana bir sorun yok. Netflix olur, YouTube olur. Bunları indirip direkt olarak kullanabiliyoruz. Herhangi bir sorun söz konusu değil. Uygulama güncellemek isterseniz de yine buradan güncellemelerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Mağaza kısmını da sizlere anlattıktan sonra APK kısmına gelmek istiyorum. Bazı kullanıcılar IPTV kullanıyorlar ya da farklı uygulamalar kullanmak istiyorlar bu tarz ürünlerde. APK kurulum desteği mevcut. Yani bu ürüne bir APK dosyası indirdiğinizde direkt olarak kurup içerisine ekleyebiliyorsunuz. Kurulumu oldukça basit. Şimdi geliyoruz ayarlar kısmına. Ayarlar bölümü üzerinden projeksiyonun çeşitli özelliklerini özelleştirebiliyoruz. Uygulama güncelleme bölümü mesela burada da karşımıza çıkıyor. Direkt gelen güncellemeleri buradan görüp güncellemeleri başlatabiliyoruz. Giriş kaynağı bölümü üzerinden de ayarlamalar yapılabiliyor. Mesela PlayStation'ı bağladığınızda oradan HDMI seçmeniz gerekiyor ki PlayStation'ın görüntüsünü aktarsın gibi gibi seçenekler oradan dediğim gibi özelleştirebiliyor. Normal ayarlar kısmına tıkladığımızda ise ağ, Bluetooth, resim, ses, görüntü köşe düzeltme yapabileceğimiz kısımlar karşımıza çıkıyor. Üründe ağ kısmında 5 GHz desteği de bulunuyor. Yani evinizde 5 GHz bir internet varsa illa 2.4 GHz'e bağlanmak zorunda kalmıyorsunuz. Ürün 5 GHz'i destekliyor. Benim önemli gördüğüm noktalardan bir tanesi. Bluetooth desteği olduğu için de sizin o çok merak etmiş olduğu klavye mouse desteği de tabii ki direkt olarak karşınıza çıkmış oluyor. Bluetooth ürünlerinizi bu ürüne bağlayarak ürünlerinizi kullanabiliyorsunuz. Ürüne zaten bir App Store üzerinden bir tarayıcı yüklediğinizde tarayıcıda genel olarak kullanımlar gerçekleştirebilirsiniz. Bizlerin projeksiyonlarda önemsediği bir diğer kısım da telefondan görüntü aktarma desteği. Bu üründe hem Android hem de iPhone cihazlarda, Apple cihazlarda görüntü aktarma desteği teknolojisi bulunuyor. Sizler telefonunuzun ekranını, tabletinizin ekranını direkt olarak projeksiyona yansıtabiliyorsunuz. Geldik görüntü kısmındaki en merak edilen kısma L1 kodeği. Maalesef bu üründe L1 kodeği desteği bulunmuyor. Yani Netflix'e girdiğinizde L1 kodeği desteği bulunmadığı için ve ürün gerçek 1080p'yi sunsa bile sizler 480p çözünürlükte bir görüntü izleyebiliyorsunuz. Bunun çözümü basit, bir TV stick, bir TV box aldığınızda bu şekilde o ürünler lisanslı olduğundan kaynaklı Netflix tarafında tam kalitede ürün desteklediği çözünürlükte içeriklerinizi tüketebiliyorsunuz. Ancak bu ürünü direkt olarak Netflix'e girerseniz durum bu şekilde 480p görüntüler sizleri bekliyor. Ürün fiyatına oranla konuştuğum için bana gayet normal geliyor. Evet, bu videoda sizlerle birlikte fiyat performans oranıyla dikkat çeken yarı otomatik fokus desteği, akıllı yapısı ve görüntü tarafındaki sunduğu performansla öne çıkan bir projeksiyon ekranına bakmış olduk. Bence fiyatı hiç fena değil. Bu fiyatlarda tercih edilebilecek bir projeksiyon olmuş ve şunu da aklınızdan atın derim. Hani ben bu ürünü aldım, bir sorun yaşadım, arkasında firma duruyor mu? Duruyor. Evet, CYN Bilişim bu ürünün arkasında, Havit ürünlerinin arkasında distribütörü kendileri. Ürünü aldığınızda zaten kutu üzerinde bir ibare bulunuyor. Herhangi bir sorun yaşadığınızda direkt olarak onlarla iletişime geçerek sorunlarınızı kolay bir şekilde çözebilirsiniz. Bunu da ortadan kaldırmış olalım diyorum ve yavaştan da videonun sonuna geliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.